Birinin zekatını fakire götüren aracı zekata niyet etmeli midir?
Malum zekat bir ibadettir. İbadetlerde niyet şarttır. Zekat veren kişinin verdiği paranın zekat olduğuna dair niyet etmesi gerekir, zorunludur. Ancak zekat veren kişinin niyeti asıldır. Zekat verecek olan kişi eğer malından fakire zekat olarak verecek olduğu miktarı ayırırken ayırıyor, bir yere koyuyor, bu benim zekatımdır diye. Böyle bir niyeti varsa ayırırken o parayı veya ne ise vereceği zekat olarak verirken veya birini vekil ederken bunu getir fakirlere ver derken ayrıca niyet etmesine gerek yoktur. Kendisi bizzat veriyorsa gene niyet kendisi yapacaktır. Bu niyeti karşı tarafa bildir, yani verdiği paranın zekat olduğunu karşı tarafa bildirmesi de gerekmez. Sadece kendisi buna niyet etsin yeterlidir. Aracı olan kişiye verdiği zaman da aracının ayrıca verirken zekata niyet etmesi diye bir şey yoktur. Demek ki bütün mesele zekat verecek olan kişinin zekat miktarını ayırırken o anda niyet etmesi, verirken niyet etmesini gerektirmez, artık o yeterlidir. Verirken niyet edecekse verirken niyet etmelidir. Bu da zekat veren kişi içindir, aracı için değil.